Evet, şimdi bakarsak Görsel TV linki karşımıza geldi. Tıkladığımız zaman da Görsel TV'ye gidiyor. Herhangi bir sorun yok. İşte burada çift tırnakla tek tırnak arasında bu yer alıyor. Peki bunu biz tek tırnakla yapmak istersek, tek tırnakla yapmak istersek de tek tırnakların arasında başlatıyoruz. A diyoruz. Hyperlink reference ve HTTP Görsel TV. Standardı zaten bunun çift tırnak. Burada herhangi bir şey yapmadan aynen normal HTML yazıyor gibi kullanabiliyoruz. Bakın normal bu olmasaydı bu bir HTML linki. Bakın buraya bir link atıyorum. Normalde burası PHP'nin dışına çıktığım zaman hiçbir sorunu olmayan bir HTML linki. Buraya echo br diyeceğim. Arda arda iki tane link gelecek. Bir tanesini PHP ile yazdırmış oluyoruz. Bir tanesini de kendimiz yazıyoruz. Bu PHP'den gelmeyen kendi HTML. Bu da PHP'den gelen sayfanın kaynağına bakarsak bir tanesini PHP yazdırıyor. Burasını BR'yi de PHP yazdırıyor. Burası da normal yazılan. Yani tek tırnak kullandığımız zaman, burada tek tırnak kullandığımız zaman normal HTML'i içine gömebiliyoruz. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Burasını iptal ediyorum. Bu da önemli bir konu.